Fashion Stalk.
Merhaba, ben Gözde. Fashion Stalk'a hoş geldiniz. Bugünkü profilimizin sahibi Cemre Kemer. Bakalım Cemre Kemer ne giymiş?
Fashion Stalk.
Profilini gezerken ve fotoğraflarını seçerken tabii ki de kafamda sürekli güne açan çiçekler gibiyiz falan çalmaya başladı. Biraz mırıldanmış da olabilirim. Çünkü tam ortaokul dönemime denk geliyordu onların popüler olduğu zamanlar. Tabii ki de yer etmiştir hepimizin <laughs> aklında onların şarkıları da. İlk kombini onun YouTube'a ilk geldiği videodan bir kombin. Ev turu videosu yapmıştı. Şu an şu sıralar hamile kendisi zaten. Çok tatlı bir tulum var o yüzden üzerinde. Rengini çok beğendim. Paçalarının bol oluşunu çok beğendim. Tam feminen görünümlü bir tulum. Sade bir tulum bence. Çok yakışmış ona. Sadece belki içine daha çizgili bir crop top giyse çok daha iyi görünebilirdi. Böyle de olmuş, uyumlu görünüyor Converse'le beraber ama laciverte minik böyle ince lacivert beyaz çizgili bir crop top daha iyi görünür bence. Bir de belki bandana takabilirdi. Yine beyaz tonlar, beyaz üstüne desenli olabilir. Yine çizgili olabilir. Aksesuar olarak bence yakışabilecek bir aksesuar tipi bu kombinine. Ek olarak evinin manzarasına bayıldım. Videoyu da izledim hatta. Normalde İstanbul'da yaşıyorum dediğinizde hayal edilecek olan manzara budur. Evinin insan burada olmasını ister ama genelde hayatlar metrobüste geçtiği için yapacak bir şey yok.
Fashion Stalk.
Gayet cool bir yaz kombini var üzerinde. Hem basic görünüyor hem şık görünüyor. Çok beğendim. Elbisesini özellikle çok beğendim. Gayet sade bir kot ceket atmış omzuna. O da bence çok yakışmış. Saçını toplama biçimi bu elbiseye, özellikle bu yakaya çok yakışıyor. Bisiklet yakaya. Bence çok güzel görünüyor o yüzden. Gözlük seçimini de sevdim. Elindeki sade clutch'ı da çok güzel. Tek sevmediğim detay, ayakkabıları çok böyle simli parlak durduğu için sevemedim. Bence beyaz bir sneaker olsa çok daha iyi görünür. Tam yaz akşamında denize nazır bir restorana yemeğe giderken giyilecek kombin biçimi bence.
Fashion Stalk.
Şahane göründüğünü söylemeliyim öncelikli olarak. Ben hamilelere böyle dar elbiseleri çok yakıştırıyorum. Bazı annelerin tabii sadece göbeği oluyor. Hani sadece bebek görünüyor. Bazı anneler tabii ki ödem de olabiliyor. O dönemlerde çok olabilecek olağan bir şey ama bence mutlaka dar elbise giyilip o formu, vücut formunu görmek lazım. Hani onu bir kere de olsa insan yaşamalı bence. Çok yakışmış elbisesi üzerine. Yırtmacı da bence çok yerinde duruyor. Sadece etek boyu biraz kısa kalmış. Belki biraz daha uzun olabilir. Yine bileklerine kadar inebilir. O zaman daha tatlı görünürdü. Biraz kısa görünüyor. Saçının salaşlığı da çok güzel. En çok da ayakkabılarını sevdim, sandaletlerini sevdim. Çok zarifler. Her şeyle kullanılabilecek zariflikte ayakkabılar. Denim pantolonlarla da olur, yine eteklerle de olur. Yaza uygun. Hem sade hem gösterişli hem de çok zarifler. O yüzden çok beğendim bu kombinini.
Fashion Stalk.
Üzerindeki çizgili bluzunu çok sevdim. Bence ona çok yakışmış. Şu sıralarda çok trend görüyoruz mağazalarda yine. Hoş zaten bence hiç trendi geçmeyecek, modası geçmeyecek desenlerden biri. Her zaman çok zarif göründüğünü düşünüyorum. Yaza çok yakışıyor. O yüzden bol bol tercih edilebilir bence. Bu hem üzerindeki trench coat'u hem de fularından dolayı hafif bana bir Audrey Hepburn havası yansıttığı için özellikle çizgili bluzları gördüğüm zaman bende hep onun stili canlanıyor. O yüzden pantolon olarak yine böyle feminen, yüksek bel, gayet yumuşak, likralı kumaşlı bir kumaş pantolon bence çok şık olabilir. Boru paça inen, böyle yine bileklerde biten. Hatta evet, Converse'ler de çok yakışmış bence ama belki babet tarzı bir ayakkabı da çok zarif durur. O da çok zarif görünüyor. Bu tarz değişikliklerle de zarafeti tamamlanır diye düşünüyorum. Köpüşü biraz dertli bakıyor. Ben ona biraz takıldım aslında. Güneş mi çarpmış, ne olmuş bilmiyorum ama böyle çok uzaklara dalmış. Ona kıyamadım şu anda.
Fashion stock.
Bazen üst üste ceket giymek biraz kombini boğsa da bazı durumlarda belki doku farklılıklarıyla, renk farklılıklarıyla, uyumlarla hoş görünebiliyor. O yüzden şu an Cemre Kemer'in üzerindeki ceketlerin uyumunu ben çok beğendim. Çünkü açık tonlarda bir kombin var. Zaten fit bir ceket kullanımı gayet tatlı görünmüş, o yüzden çok beğendim. Şık bir yazlık kombin biçimi olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda spor bir tarafı da var. Tabii ki sneakerlarıyla beraber gayet sporlaşmış. Beyaz pantolonu, beyaz gömleği havalı göründüğünü düşünüyorum. Tek sevmediğim detay çantası oldu. Püsküllü çanta hala kullanılıyor mu bilmiyorum ama bence kötü bir parça. Kendisi tek başına Coachella için böyle kombin yapmış gibi görünüyor. Çanta tek başına alsın kendi başına. Bence Coachella'ya gitsin. Bu kombine bence o püsküller olmadan bir çanta kullanılsa çok daha iyi bütünlük sağlar, tamamlayıcı olur.
Fashion stock.
Çok tatlı görünüyor. Önce onu söyleyeyim. Elbise ona o kadar yakışmış ki çok beğendim bu kombinini. Terlikleriyle olan uyumunu da çok sevdim. Mavi zaten çok sevdiğim bir renktir, belli oluyordur muhtemelen. Yaza da çok yakışan bir renk aynı zamanda. Aslında elbisesinin böyle döküm döküm katman katman oluşu birazcık rahatsız edici duruyor ama ona yakışma biçimi, özellikle askılarının böyle kendinden bağlamalı oluşu çok hoşuma gittiği için o göz ardı ediyorum. Çünkü fazla kırışık duruyor. Bu tarz böyle kırışık görünümler çok hoşuma gitmiyor benim elbiselerde. O yüzden normal dökülse daha çok severim ama kumaşından dolayı da öyle bir görüntüsü var. Çok yakışmış bence. Saçlarını belki iki yandan örüp bandana takabilirdi ya da fular bağlayabilirdi ya da tek yandan örüp örgünün içine fular entegre edilebilirdi. Belki turuncu hatta çok yakışır bence bu maviye. O yaz görünümüne de aynı zamanda. Bir tek kolyesini fazla buldum. Zaten yaka yeterince detaylı olduğu için hani omuzlarda da detaylar var. Daha zarif bir kolye kullansaydı bence daha iyi görünürdü. Bu elbiseye bileklik kullanmak lazım bence. Hani daha gold bileklikler Belki yine renkli bileklikler, onlar daha çok yakışırdı kombinine. Yine var ama sade kalmış.
Fashion stock.
Blazer ceketi çok güzel. Hem rengi çok güzel hem spor duruşu çok güzel. O yüzden çok yakıştırdım ve bence blazer ceketlerle yapılabilecek en güzel kombin var içinde de. Baskılı basic bir tişört. Onun altına da denim pantolon. Çok beğeniyorum bu tarz stylingleri. Hem spor hem şık bir görünüm sağladığı için kullanışlı da buluyorum aynı zamanda. Sadece bence tişörtü pantolonun içinde olmalı. Bu şekilde üstte bırakıldığı zaman salaş dağınık bir görünüm sağlıyor ama fit içeride olsa yine oversize salaş bir tişört olması lazım bence. O zaman çok daha iyi görünür. Bir sneaker giyilebilir, direkt sivri burunlu bir terlik giyilebilir. Aynı bej tonlarda olabilir, siyah olabilir. Gayet tamamlayıcı olur. Çantası çok benim tarzım değil. Fazla şık ve birazcık artık bana böyle orta yaş üstü işi gibi görünen bir çanta stili. Biraz daha spor bir çanta kullanılabilir. Daha sade, çok böyle detayı olmayan. Yani dümdüz olsa mesela fermuar detayları olmadan çok daha zarif görünürdü bu kombininde. Bir de kolyesini çok fazla buldum. Direkt zincir bir kolye takılmış olsaydı gold daha iyi görünürdü.
Fashion stock.
Bir blazer ceketli kombinden diğerine geçiyoruz. Günlük hayatında kullanmayı çok seviyor anladığım kadarıyla. Bu da gayet tatlı bir yorumlama biçimi. Etekle yapılabilecek en iyi yorumlamalardan biri bence. Hafif böyle biraz kolejli stili gibi de görünüyor aynı zamanda eteğinin ekoseli oluşundan dolayı. Sarı çok yakışmış. Basic bir tişört, saçları salaş, gözlüğü gayet uyumlu, üst üste takıları var. Yani hepsi bence çok tatlı görünüyor. Sneaker'ı tam bu kombine olabilecek sneaker biçimi. Dümdüz, sapsade hiçbir detayı yok. Bir tek çantaysa eğer elindekini onu çok fazla buldum. Onun yerine bence yandan askılı bir çanta, belki deri bir çanta olabilir, zincir askılı bir çanta olabilir. O şekilde görseydik daha iyi olurdu.
Fashion stock.
Bir önceki kombinindeki çanta sanırım bu. Bence bu kombinden de gidebilir bu çanta. Daha bohem bir stili olmuş olsaydı o zaman püsküllü çantalar bence daha çok yakışırdı. Böyle floral desenli salaş elbiseler, yine makromeli böyle hırkalar, belki salaş salaş hırkalar. O zaman bu tarz çantalar çok uyum sağlıyor. Güzel bir denge yakalıyor ama özellikle şu anda bu kombininde bence hiç alakası yok. Çünkü daha urban görünen bir kombin stili var üzerinde. Biraz daha spor diyebileceğimiz bir kombin olduğu için bel çantası olabilir bu kombinde. Yandan asmalı bir çanta olabilir, kola asılabilecek ama spor yine bez bir çanta olabilir. Daha düz deri bir çanta olabilir. Kombininde de bence sıkıntılar var. Pantolonunu çok beğendim. Kesimi çok güzel ama üstüne bomber ceket giymelik bir pantolon değil bence. İçi kürklü, dışı deri olan böyle oversize vintage bir ceketin yakışabileceği bir pantolon biçimi. Belki oversize deri bir ceket de yakışabilir ama bomber ceket ve tişörtün altına bence tight daha güzel görünüyor. Yani bu kombinde direkt tight olsaydı daha iyi görünürdü, siyah bir tight. Bu şekilde birazcık dengesiz buldum, o yüzden çok sevemedim.
Fashion stock.
Son olarak da sizinle gelinliğini paylaşmak istedim. Belki nikah elbisesi de olabilir. Bence her iki süreçte de giyilebilecek, kullanılabilecek bir elbise. Çok zarif görünüyor. Özellikle o sadeliği, zarafeti çok hoşuma gittiği için seçmek istedim. Farklı bir alternatif olduğu için. Ek olarak duvak yerine kullandığı o yüzündeki aksesuar çok hoşuma gitti. Farklı bir bakış açısı bence. O sıradan standart alıştığımız duvaklardan çok daha farklı bir detay olduğu için, elbisesinin zarafetine de uyduğu için çok beğendim. Çiçeği de çok güzel. Belki ayakkabıları birazcık kötü olabilir. O zikzaklı görünümü çok hoşuma gitmedi. Gayet sivri burunlu, direkt küt bitmiş bir stiletto ile beraber çok daha havalı görüneceğini düşünüyorum. Çok yakışmış, çok sade. O yüzden çok beğendim.
Fashion stock.
Bence Cemre'nin gayet iyi bir tarzı var. Hatta spor şık diyebileceğimiz bir tarzı olduğunu düşünüyorum. Siz onun stili hakkında ne düşünüyorsunuz? Bana yorumlarda yazmayı unutmayın. Hala kanalıma abone değilseniz abone olursanız da çok mutlu olurum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.
Fashion stock. Fashion stock.